Evet, insan ahsenül takvimde yaratıldı. Ahsen takvim en güzel surette ama çekirdek mahiyetinde yaratıldı. En güzel bir çekirdek hükmünde yaratıldı. Bu çekirdeğin dünya toprağı altında ibadet suyuyla, İslamiyet terbiyesinde, imanın ziyasıyla muvakkaten geçici bir müddet toprağın altındaki o daracık, sıkışık alemde emri ilahiden gelen emirle ölüm geldiği zaman bu çekirdeğin ölmesi ve şecere-i Tuba-i cennet ağacının bu çekirdekten toprağa delip dirilmesi lazım. Şimdi adetullah'ta hiçbir çekirdek ebediyen toprak altında kalmaz. Kalırsa çürür zaten. Ama iki türlü de ölecek. Ölümden kurtulamaz çekirdek. Ya ahsenül takvimde yaratılmış en mükemmel surette o mücadele ile çekirdek olarak ölecek, cennet ağacı olarak dirilecek, yukarı doğru açılmaya ebediyen devam edecek ve bunun Allah'ın izniyle geri dönüşü olmayacak. Ya da o çekirdek ona verilen cihazları bu dünyada süfli lezzetlerin en böyle aşağısını tatmak için bütün cihazatını heder edecek, alem kadar büyük bir cinayet işleyip yine ölecek ama çürüyerek ölecek. Çürümüş bir surette, kokuşmuş bir surette, o daracık, anlık zaman hayatına sıkışmış bir surette. Gelecek yok, geçmiş yok, bulunduğun hayat şu anki an. O kadar dar bu dünya.